Denememeler. Ferhan Şensoy. Çevreci sinek. En çok yeşillere bozuluyor çevreci sinek.
Madem doğa korunacak, neden bizim gözümüze filiz sıkılıyor? Niçin belediye anlamsızca ve hunharca ilaçlama çalışmalarını sürdürüyor?
Sinekler de doğanın bir parçası değil mi? Sinek hakları diye bir şey yok mu? Başka bir gezegenden mi geldiler bu sinekler geze geze? Biz kendi çöplerimizi pencereden sokağa boca ediyoruz. Bizim atıklarımızda da bu sayın sinekler ürüyorlar. Yani ki üremelerine yardımcı oluyoruz. Onlar da bu konuya meraklı olmalılar ki sabah demiyor, akşam demiyor, ürüyorlar. Üremeyi kim sevmez? Sonra da gördüğümüz yerde komünizm gibi ezi ezi veriyoruz zavallıları. Çevreci sinek bu konuda çok haklı. Ne dışkı yiyeceğimize bir karar verelim. Doğa korunurken sivri ve eşoğlu sinekler için ve pireler ve bitler ve keneler ve fareler için belirli bir koruma düşünülüyor mu? Eğer düşünülmüyorsa, bir gün dazlak kaynaklar gibi sineklerin ve yakın akraba haşeratın P K K biçim kökü kazındığında sineklik, fare kapanı, esemmat ve antibit satıcıları ne satacaklar? Doğanın anasını mı? Bakalım doğan bunu nasıl karşılayacak? Yeşiliz, maviyiz, turkuazız demekle bitmiyor iş. Sineklerin durumu ne olacak? Doğa Brigitte Bardot'u yaratmakla yetinmedi, haşeratı da yarattı. Sinek ufaktır, mide bulandırır türünden deyimlere de sinirleniyor çevreci sinek. Bir kere sanıldığınca ufak değiller. Aralarında çok iddialı boyut at sinekleri var. Ufaklık, büyüklük görecedir. Sinekler tahta kurularından, bitlerden, pirelerden büyüktürler. Mide bulandırıcı ve pis bilinmelerinin nedeni ise ottan kalkıp boka konmaları, boktan kalkıp peynire konmaları, ancak bok sineğin boku değil ki. İnsanoğlunun ürettiği pisliklere konup konup kalkıyorlar.
Dünyayı bok götürüyorsa bunda sineğin ne suçu var?